Ama sen de güzelmişsin ha.
Ben mi?
Güzelsin ama bakımsızsan. Valla boya moya sürsen üzerine güzelleniyorsun.
Yok, Mustafa istemiyor. Ben bu, biz öyle sevmeyiz. Şehit ailesi sakın.
Aa.
Makyaj yaptın mı kaçırmaya kalk. Şimdiden kaçırmaya kalkıyorsun yine falan. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ay. Ay.
Ablacığım.
Günah mı?
Süs, süs, süslenmeye gerek yok. Zaten dudakları zaten Allah'tan kırmızı.
<laughs> Çok kırmızı baksana dudakların gerçekten.
Evet, e, Allah tarafından o.
Evet.
Makyaj yaptın mıydı daha bir kırmızı olur. Bak şey süreyim.
Ama kaşlarını alsan, gözlerin boya.
Kaşlarımı aldı ya Özlem abla.
Ha.
Kaşlarım alındı, sen baksana kaşlarım alındı, yüzüm alındı, bıyıklarım alındı.
Aa. Al.
Sen fark etmiyor, gözlerin mi görmüyor?
Yo, gözümde gözlük var ya, belki ondan görmüyordur.
Çıkart bakayım.
Aa, gerçekten alın. <laughs> Allah seni gerçekten alınmış kız. <laughs> Gözlükler vardı ondan görmürüm ben.
Ha, siz sahip şey misiniz?
Dudakların kıpkırmızı.
Erzurumlu sen.
Bayburtluyum ben.
Ha, bize benim...
Baksana dur bak, bunlar takıram ya, hiçbir şey görünmüyor.
Ha, bizi tattın mı?
Kaşların kalın kalın gör. Bunlar çıkardılar ya şimdi.
Bak incecik aldırdım.
Kaşın maşı.
Ben kuaföre de gidiyor. Para veriyor.
Ee, ha, kaşın maşın güzel bak.
Ben fal bakıyorum ama.
Gözün mözün.
Ha, makyaj yapmama da gerek yok.
Evet, kıpkırmızı zaten dudakların.
Ha.